Kardeşler, Allah Celle Celaluhu Hud suresi yüz birinci ayette şöyle buyurmaktadır. Biz onlara zulmetmemiştik fakat onlar kendilerine zulmetmekteydiler. Rabbinin helaka dair emri geldiğinde Allah'ı bırakıp da dua ettikleri ilahlarının onlara hiçbir faydası olmamıştı. Evet, onlara yıkım ve hasardan başka bir katkıları olmamıştı. Bir gün Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi, hocası Şeyh Edebali'nin evine misafir olmuştu. Yatsı namazını kıldıktan sonra misafir odasına çekildi. Sedirin üzerinde serili yatağın üzerine uzanacağı sırada gözüne duvarda asılı duran bir kitap ilişti. Hemen ayağa kalktı. Kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu anlayan Osman Gazi yatmaktan vazgeçti. Şeyh Edebali sabah namazına çağırmak için Osman Gazi'nin odasına girdiği zaman onu diz çökmüş halde Kur'an-ı Kerim okuyor vaziyette buldu. Şeyh Edebali
Ayrıca yatağın tertibinin hiç bozulmamış olduğunu da hayretle müşahede etti. Sonra serilen döşeğe beğenmediği zannıyla üzüntülü bir şekilde Osman Gazi yatağa neden girmediğini sordu. İslamiyet'in aziz bayrağını tam altı yüz sene üç kıtada dalgalandıracak olan bir imparatorluğun kurucusu Osman Gazi ev sahibine şu cevabı verdi. Duvarda asılı olan kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu anladıktan sonra bu odada ayağımı uzatarak yatmama imkan yoktu. Benim Kur'an-ı Kerim'e karşı beslediğim hürmet ve saygı onun bulunduğu odada uzanarak yatmama engel oldu, dedi.